Hepinize merhaba değerli takipçilerim. Selamlar diyorum öncelikle. Bugün Kastamonu İnebolu Taşoluk Köyü'nün ormanına geldik. Ve buradaki manzaraları sizlerle paylaşmak istedim. Müthiş manzaralar var. Lafı uzatmayacağım. Hadi videomuza geçelim. Buyurun. Şöyle öncelikle şöyle bir ilerleyelim. Şu an ormanın içindeyiz. Öyle söyleyeyim. Sesleri duyabiliyorsunuz. Hep patika yol. Yani köyde de asfalt olacak hali yok. Sen de öyle bir konuşuyorsun ki. Şuraya bakar mısınız manzaralara? Şöyle ilerleyelim. Bunlar uçurum gibi bir yer ama tabii aşağıda da tarlalar olabilir. Vardır yani. Her yer yeşillik. Şuraya bakar mısın ya? Ne güzel yerler. Buralar alt taraf tabii, buralara nereden iniliyor bilmiyorum. Aynen burası uçurum ya. Çünkü ağaçların köklerine baksanız. Nasıl? Buradan harbi çok zor yani. Atlasan ben sağ kalır mısın bilmiyorum. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Şuranın manzarasını almak istiyorum. Tabi buranın şimdi böyle olduğuna bakmayın böyle. İnanın burası bayağı bir uçurum yani. Belki kameradan tam gözükmeyebilir. Öyle söyleyeyim değerli takipçilerim. Bum bum diye bir ses geliyor. Acaba bu hani, ama akşam değil ki hani domuz gelsin diye, gündüz. Şöyle ilerleyelim.
Aynen bak burada bir yol daha var. Biz nereden gelmiştik? Allah Allah. Yok böyle bir yer çıkmadık ya. İnmedik. Şuradandı galiba. Bakarız şimdi. Full dik yokuş. Bizim yolumuz şuradaydı ya. Aynen. Lan bir de <laughs> ormanda yolumuzu kaybedeceğiz var ya. Telefon Allah'tan çekiyor. Ama şarjımız da <laughs> biterse o zaman naneyi yeriz. Şurası birisinin tarlası galiba. Aynen kapı var. Kapı yapmış oraya. Şöyle ilerleyelim. Şöyle bir, buranın da bir manzarasını alayım. Müthiş bir hava var burada yani. Huzur var. Baba sekerek bir kuş var orada. Şuraya bakar mısın? Var bir de geceleri nasıl oluyor burası? Vallahi buraları gece gelmek. Biz gelemeyiz de köylüler geliyor, geliyordur tabii. Adamların fındık tarlaları var. Ondan sonracığıma ayılar domuzlar gelmesin diye bir şekilde önlem alıyorlardır. Şöyle yukarıya tırmanıyoruz. Şu ağaca baksanız kök nereden gelmiş. Abi muazzam yerler buralar. Dikkat edelim de yılan mılan çıkmasın, ısırgan falan. Isırgan fena ya. Elini bir ısırıyor. Kaşınıyorsun da kaşınıyorsun, kaşınıyorsun da kaşınıyorsun.
Burada bir su var. Aa, su bulduk. Ormanın. Aynen su. Ama birisi çekmiş tabii. Aa, fazlası da buradan demek ki bir yerlere gidiyor. Şurada su. Şu surda. Aynen bahçe suluyorlar galiba. Bahçe tarlasına bakalım. Yo, fındık ağaçlarına doğru gidiyor. Şöyle bir yer. Biz ilerleyelim bakalım. Yorulmadık da. Yorulmuyorsun ama yürümek de istiyorsun burada. Böyle bir yer yani. Terliyorsun ama yorulmuyorsun. Bakın şuraya. Korkuluk mu yapmışlar, ne yapmışlar? Durun bakayım, o diğer taraftan görebilecek miyiz? Oraya bir ilerle. Aynen, burada giriş var. Bu da bir başkasının tarlası. Ama tabii kapıda kilit var. Açamıyoruz. Tabii girsek de bizi kovalarlar burada. Aa, şurada. Aynen. O insan değil ha. O mont tahtadan şapka yapmışlar. İnsan gibi burada demek ki ayı domuz gelmesin diye, insanları görsün korksunlar diye köy halkı böyle bir şey yapmış. Şöyle ilerleyelim. Şurada da mısır tarlaları var. Burada ne var? Erik. Şimdi ah, bir tane diyecektim, göz hakkı. O da düştü. Sonuçta yemedik. Aa, şurada var bir tane kıpkırmızı. Bir dakika bir dakika. Onu nasıl alacağız? Aldım. Aha burada. Aa, bu erik değil ya. Yok, erik erik. Kiraz bu kadar büyük olamaz. Ulan bu da düştü. <laughs> Göz hakkı bir. İki tane aldın oğlum göz hakkı ya. Her neyse. Bir şey söyleyeyim mi? Söylemeyeyim ama çok güzel. Çırt diye bir ses geliyor. Tazelik dediğim bu olması gerek. Şöyle bak, bakar mısınız mısır tarlalarına?
Şimdi ben dönsem bir tane daha alsam haram olur. Bir tane göz hakkı yeter diyelim. Şurada da bir şey var. O ne ki? Oho, her tarlaya girelim bir tane göz hakkı desek. Olur mu? Olmaz. Burada bir su deposu var. Tarlalarını suluyorlar galiba. Şöyle bakalım. Aa, şurada bir şey var. Ne yapmışlar oraya? Oraya bir bakalım. Benim eskiden dedem ölmeden önce böyle tarlalara çadır yapıyorlarmış. Orada gece kalıyorlarmış. Bu o mu diyeceğim. Merak ediyorum. Bir bakayım. He, burada arı kovanı, bal, böyle çatı gibi bir şey. Hmm. Kalınmıyor. Buralar yukarılar hep tarla. Şöyle ilerleyelim. Şimdi birisinin tarlasına girdik. Şimdi köyde birisi birisini görünce hemen hop ötekisine gidiyor. Ondan sonra hop bize der, şikayet ederler. İşte derler şu kişi sizin tarlanıza girdi diye. Abi inan sana bunlar da ölüm o. Şimdi bir tane alalım. Vallahi göz hakkı. Artık bir şey diyemiyorum. Buradaki tarlanın ölmüşlerin ruhuna değsin diyorum. Bir tane aldım ama göz hakkı. Erik gibi yapmadım bunu. Şöyle ilerleyelim. Bunu ısırmayacağım değerli takipçilerim. Şimdi ben tadına bakıyorum. Siz izliyorsunuz, olmuyor. Olmaz. Ondan sonra. Ama emin olun taze olduğunu diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz ağaçtan kopardım. Burada ne var? Abi her yerde bir şey var. Bu ne? Kirem mi? Dut mu? Yok. Bu neydi ya? Bu neydi size değerli takipçilerim? Şu kırmızı bir şey var. Bu düştü. Şuradan bir tane kırmızı alalım, bir tadına bakalım bunun. Bu neymiş diye. Aldık. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Böyle ekşi bir şey. Sulu da. Kiraz falan değil. Kiraz böyle olmaz. Meyhoş bir tadı var.
Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat Araştırma kanalı kısa bir format değiştirdiğinden dolayı, yani değiştirmedim, memlekete gittiğimizden dolayı memleket fiyatlarını çekiyoruz. Ama İstanbul'a döndüğümüzde gene aynı Fiyat Araştırma kanalı eski formatından, market fiyatlarından tekrardan devam edecektir. Buradaki paylaşmamızdaki amaç, yani böyle yerlerin sizin de görmenizi istedim ve bunun için paylaşıyorum. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere değerli takipçilerim.